Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte geyik oynuyoruz. Haydi o zaman başlayalım. Şuradaki bütün her şeyi alalım arkadaşlar. Ve şuradan hemen cicik gidelim. Çünkü diğer dünyada zaten tüm her şeyimiz e, gidiyor yani. Ne diyelim? Ne yapalım yani? Neyse hemen cicik. E, hemen cicik değil <laughs> biraz sonra. Evet arkadaşlar, şu an gidiyoruz. Ama inşallah o çılgın geyiğinin neyse artık bilmiyorum. İsmine de bakalım. Level kaçmış ona bakmak istiyorum. Ondan dolayı geçmeyeceğim. Bura neden ben beyaz bir oda arkadaşlar? Neyse. <sighs> Futurasal. Level dört. Hı. He tamam. E bu işe yaramıyormuş ki. Yani ben üçü de yendim yani. Ondan dolayı seni şimdi öldüreceğim. Aa, gel buraya. Fark ettiniz mi? Geçen oyun öldüğümüz için canımız biraz daha fazla e, artmamış mı? Baksanıza üçtü e, dört olmuş. Oğlum ben ne kadar da hızlıca indirdim. Hoppala. Gel lan buraya. Hop. Hop. Gel lan. Gelin lan buraya. Gelin lan. Acaba en fazla ne kadar can veriyor bu bize? Geber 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 geber. Geber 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 geber. Sen de geber sen de geber sen de geber. Hoppala hoppala hop. Haydi. Haydi yiyorsa bir şey yapın. Heh. Seni direkt öldürebilirim şu an. Şu an arkadaşlar bu arada ölmüş de olabilirdim, ondan dolayı şunu direkt öldüreceğim. Gel lan buraya. Hop. Bir de bana vuruyor. Heh. Gel lan sen de. Gel. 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 Bil bil bil. Gel. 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 E haydi. Biraz internet gitti şakası yapacağım. Hop. Şimdi seni öldüreceğim. Yeniden internet gitti şakası. Kanmadı bu sefer.
Ne bakıyorsun? <laughs> Ne bakıyorsun? Hiç saldırmayacağım, bir şey yapacak mı? Alo. Ben senin düşmanınım. Bir şey yapman lazım. Oy oy. Ölecek. Öldü. İkisini de öldürdük arkadaşlar üç dakikada. Ulan ben speedrun mı yapıyorum anlamadım ki. Nereye gidiyorlar lan bunlar? Tabii biz de kendimizi süper kahraman gibi bir şey sandığımız için <laughs> biz de gittik. O ne lan? Ne oldu? Arkadaşlar. Siyah geyik büyüdü. Ne? Başında fotoğraflar mı var? E bizde ne var? E bizde de geçen ayar, geçen oyun öldürdüğümüz köpek vardı. Aynen. <laughs> Ana diğerleri de geldi arkadaşlar. Zaten bunun dönüşümünü izlemiştik de. Ee, ne yapıyoruz şu an? Puh. Hoppala bariyer. Hoppala direkt. Bu canlar hele bir bitsin. Hoppala. Hayır. Ben direkt ateş edeceğim. Ve onu öldüreceğim. Yeniden ateş. Oy bana geldi. Puh. O zaman strong attack geldi. Evet arkadaşlar. Bariyer olmuyordu değil mi ya? Pardon. Ah. Bariyer de gitti. Lan oğlum bariyer neden gelmedi? Hıya weak attack, weak attack. Weak attack'tı. Oğlum bariyer gelmedi ki. Dünyadaki en noob oyuncuyum. Ana. Al. Dur ne oluyor şu an? Hoppala. Onun da iki hakkı kaldı. Yeniden oynayalım. Burayı zaten geçelim. Burada bir şey olmuyordu.
Hoppala. <laughs> Hop. Birazcık geç bastık. E o zaman stroke atak geliyor. Bu. O ikimizin de canı gitti. Oğlum neden gelmedi? Strong atak geliyor. Hop. Hoppala. Tamam. Hop. Tamam. Şu an çok iyi gidiyoruz. Hop. Aa, erken basmamız lazım arkadaşlar. Direkt rengini gördüğümüzde hoppala. Kırmızı da biraz yavaş da basabiliriz yani. Hoppala çünkü o da yavaş. Evet. Anam. Hayır, Allah kahretsin. Şu an onun iki canı kaldı. Ondan dolayı çok dikkatli olmam lazım. Benim de üç canım kaldı. Al bunu. Ve evet. Ne oldu şimdi arkadaşlar? Ee, e, oyun bitti mi? Sakın. Sakın. Ateş etmeyelim bence. Eğer ateş etseydik ne oldu diye merak ediyorsanız e, diğer haftaya beklememiz lazım yani. Evet, şu an ikimiz de işbirliği içindeyiz. O ne lan? He şey. İkimiz de kontrol paneline mi gideceğiz? Haydi basın oraya kırmızı düğmeye. Vay be. E bitti mi yani oyun? Oyun bitti mi yani arkadaşlar? O ne lan? Hayır, her şey içine çekiliyor. Koala da mı çekilecek lan? Yok, koala çekilmedi. Yuttuk lan. <gasps> What the? Bir de büyüdük ha. İki kat daha büyüdük şu an. Evet arkadaşlar. Ne oluyor?
Evet şu an dünya... Oğlum dünyadan da büyük olduk lan. Yo, dünya bu kadar küçük değil ki. Ama karşımızda güneş de var. Ne olacak acaba arkadaşlar? Evet. E beklemeyeceğim herhalde. Ne oldu? Oğlum bu ben değil mi? Ben karakterimi böyle yapmamıştım ki. Final boss. Ben. Ana! Kendisi zaten ölüyormuş lan. Kendisi ölüyormuş arkadaşlar. Hop hop. Bir de bir canımız da var ha. Sadece bir can. Hop hop hop. Neyse ben de böylece öldürürüm. Tek attı lan bana. Neyse geç geç. Evet iki can var şu an. Hop hop hop. Hop hop hop. Evet. Sonraki. Hı. Hop hop. Sonraki. Ha, ayı. Ayıydı. Ondan dolayı o... Oğlum ben nasıl tek yiyorum? Arkadaşlar onu öldürdüm ve Giant Koala'nın kopyası ben mi? Yapma. Bir de tavşanın da mı kopyası ya? E bir tek geyik kaldı o zaman. E tamam. Abi oyun bitmedi mi? Oğlum bir de şey de geldi. Lan ne oluyor? Oğlum neden her yerde şey var? Anlamadım. Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor şu an? Sadece dayanmamız mı gerekiyor? Saldırmamamız mı gerekiyor? E tamam, ben böyle yapa yapa oyunu kazanırım. Ulan bir de bakın benim kopyamı da aldı. O ne lan? Altta ne? Geliyorlar bu. Ne oluyor? O neydi lan? Şu an <laughs> öleceğim değil mi lan? Evet arkadaşlar. Şu an <laughs> Şu an herkesin amacı bize ateş etmek. Nasıl lan? Arkadaşlar çok zor şu an. Öleceğim sanırım. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay. Ne oldu lan bana? Ha.